Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ama ba'd. Ramazan ayı yaklaştığından dolayı sizlere bir şey zikretmek istiyordum. Ramazan ayında özel faziletleri olan 7 amel. Ey oruç tutan erkek ve kadınlar! Mübarek Ramazan ayının girmesiyle sizi müjdeliyorum. Bu öyle bir gece ki cennetin kapıları açılır ve bir daha kapanmaz. Ve cehennemin kapıları kapanır ve onlardan hiçbiri açılmaz. Ve o ayda Allah'ın cehennemden azat ettikleri vardır. Ve bu her gece olur. Sizi hayırlarda yarışma, cennetlere koşma ve yerlerin ve göklerin Rabbi olan Allah'ın mağfiretine acele etme ayıyla müjdeliyorum. Ey oruç tutan Müslüman erkek ve kadınlar! Bir melek, ey hayrı isteyen gel ve ey kötülüğü isteyen vazgeç diye nida edecek. İnşallah. Sonra Ramazan bitene kadar her gece böyle çağrıda bulunacak. Yani ey hayrı isteyen müjdelen ve gel ve ey kötülüğü isteyen vazgeç diyecek. Ey Allah'ın kulları! Ey Allah'ın kulları! Bu durum Ramazan ayında her Müslümanın aynı seviyede olmadıklarını gösterir. Birinci olarak onlardan bazıların kalbi hayırla dolmuştur. Hayrı ister ve hayırları araştırır. İşte böyle olan kişiye melek gel, çünkü bu hayır sezonudur ve müjdelen. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin lütfu bu ayda diğerlerinden daha yüce ve daha çoktur. Ve Allah çok büyük ihsan ve lütuf sahibidir der. İkinci olarak Müslümanlardan bazıları cehaletinden veya gafletinden dolayı Allah'ı öfkelendiren ve Allah'ın haram kıldığı müzikleri, şarkıları, dizileri ve buna benzer işleri isterler. Bu nedenle melek şöyle seslenir: Ey kötülüğü isteyen, vazgeç ve kendini tut. Çünkü sen bu ayda kendini tutmazsan peki ne zaman kendini tutacaksın? Müslümanın Ramazan ayını baştan sona hepsini değerlendirmesi ve o vakitten hiçbir şey boşa geçirmemesi gerekir. Bu ayda genel olarak hayırlı işlerde çaba göstermesi ve özel olarak da Ramazan ayı hakkında özel faziletleri varid olmuş ibadetleri yerine getirmesi konusunda çaba göstermesi gerekir.
Birinci olarak Ramazan ayında ibadetlerin en başta geleni, en yükseği ve en şereflisi oruçtur. Mümin sadece Allahu Teala için oruç tutar. O Allah'ı gözetir ve ona karşı gelmekten sakınır. Yemekle baş başa kaldığı halde ve açlık ona acı verdiği halde o elini yemeğe uzatmaz. Aynı şekilde içecekle baş başa kaldığı halde ve aşırı susamış olduğu halde elini ona uzatmaz. Çünkü o sadece Allah için, sadece Allah için oruç tutuyor. Allah'ı gözetiyor ve Allah'a karşı gelmekten sakınıyordur. Böylece orucun karşılığı lütfuyla ve sevabıyla Allah Azze ve Celle'ye aittir. Adem oğlunun bütün amelleri katlanır. Bir iyiliğe karşılık 10 sevap verilir. Hatta 700 sevaba kadar katlanır. Fakat oruç hariçtir. Çünkü onun sevabını vermek Rabbimize aittir. Onun karşılığını sadece O verecektir. Orucun sevabının ne kadar olduğunu Allah'tan başkası bilmez. Öyleyse oruç, mümin için çok kıymetli bir mücevherdir. O dünyanın mücevherlerinden daha pahalıdır. Bu nedenle orucunu bozacak ya da sevabını azaltacak şeylerden onu korur. O, orucunu bozacak şeylere ve haram şeylere karşı oruç tutar. Böylece oruç tutarken haram işlemez, haram işitmez ve haram söylemez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men lem yeda' kavle zur vel amele bi feleyse lillahi hacetun fi en yeda'a ta'amehu ve şarabehu. Yani kim yalan söylemeyi, yalanla iş görmeyi ve cehaleti terk etmezse Allah'ın onun yemesini ve içmesini bırakmasına ihtiyacı yoktur. Bu hadisi Buhari rivayet etmiştir. Orucunu kötü ahlaktan korur. Böylece oruç esnasında güzel ahlakın zirvesinde olur. O neşelidir. İnsanlarla güzel geçinir ve güzel bir ahlakla davranır. Çünkü yeme ve içmeye karşı oruç tutulmaz. Lakin oruç kötü söz ve boş sözlere karşı tutulur. Biri ona söver ya da cahillik ederse ben oruçluyum, ben oruçluyum der.
İkinci olarak Ramazan ayında ikinci amel gece namazları. Kim imam namazdan ayrılana kadar onunla teravih namazını kılarsa ona bütün gecenin sevabı yazılır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men kâme Ramazâne îmânen ve ihtisâbe gufira lehu mâ teqaddeme min zenbi. Yani kim Ramazan'da faziletine inanarak ve karşılığını yalnızca Allah'tan bekleyerek gece namazları kılarsa geçmiş günahları bağışlanır. Bu hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. Bu nedenle müminler içinde muvaffak olmuş kişi Ramazan'ın bütün gecelerinde teravih namazı kılmaya çabalayan kişidir. Gücü yettiği sürece asla bir gece bile kaçırmaz. Çünkü o her gece namaz kılarsa çok büyük, çok büyük iki ödül kazanacaktır. Birincisi, Ramazan gecelerini namazla geçirdiği için geçmiş günahları bağışlanır. İkincisi, Kadir gecesini namazla geçirdiği için geçmiş günahları bağışlanır. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisâbe gufire lehu mâ teqaddeme min zenbi. Yani kim Kadir gecesinde faziletine inanarak ve karşılığını yalnızca Allah'tan bekleyerek veya kim inanarak ve sırf Allah rızası için Kadir gecesinde kalkarsa geçmiş günahları bağışlanır. Bu hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Deliller ile bilindiği üzere Kadir Gecesi Ramazan gecelerinden biridir. Bu nedenle kim Ramazan gecelerinin hepsinde namaz kılarsa kesinlikle Kadir Gecesi'nde namaz kılmıştır. Böylece o fazileti, o hayrı ve o ecri elde etmekle kazançlı olur. Üçüncü olarak Ramazan ayında özel fazileti olan üçüncü amel genel manada yemek yedirmektir. Örneğin oruçlulara iftar vermek de buna dahildir. Zira kim bir oruçluya iftar verirse onun sevabının aynısı kendisine yazılır. Aynı zamanda yemek yedirmek birçok rivayette oruç ve gece namazıyla yan yana zikredilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki: Cennette dışarından içerisi, içerinden dışarısı görünen köşkler vardır. Bir bedevi ayağa kalkıp, onlar kimler içindir ya Resulallah? Dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, yemek yediren, yumuşak söz söyleyen, oruca devam eden ve geceleyin insanlar uyurken kalkıp namaz kılanlar içindir. Bu hadisi Et-Tirmizi rivayet etmiştir. Başka bir rivayette de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennette dışarından içerisi, içerinden dışarısı görünen köşkler vardır. Allah bu köşkleri yemek yediren, yumuşak söz söyleyen, oruca devam eden ve geceleyin insanlar uyurken kalkıp namaz kılanlar için hazırlamıştır. Bu hadisi İmam Ahmed rivayet etmiştir. Sahabiler, Allah hepsinden razı olsun, Ramazan ayında yemek yedirmeye yarışıyorlardı. Sahabiler, Allah hepsinden razı olsun, Ramazan ayında yemek yedirmede yarışıyorlardı. İlim ehlinden bazıları oruçluya iftar vermenin sadece güneş batarken ki vakte has olmadığını, aksine bu vaktin gecenin tümüne uzandığını zikretmişlerdir. O halde kim bir oruçlunun karnını iftarını açtıktan sonra bile olsa doyurursa ona iftar vermiş sayılır. Çünkü Allah'ın lütfu çok geniştir. Dördüncü olarak Ramazan ayında özel fazileti olan dördüncü amel Kur'an okumak. Çünkü Ramazan ayı Kur'an ayıdır. O ay ki onda Kur'an indirilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da Cebrail ile beraber Kur'an'ı okurdu. Ömrünün son senesinde ise Ramazan ayında Cebrail ile beraber iki kere okudu. Selef Ramazan ayında Kur'an ile çok meşgul olurlardı. Öyleyse ey Allah'ın kulu, ey Allah'ın kulu, Ramazan ayında senin çok Kur'an okuman gerekir. Kim Kur'an okursa ona bereket verilir ve bereketleri artar. Beşinci olarak Ramazan ayında özel fazileti olan beşinci amel sadaka vermek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayırlar konusunda insanların en cömert olanıydı. Hele ki Ramazan ayında her zamankinden daha çok, daha cömert olurdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail ile görüştüğü zaman esen rüzgardan daha cömert oluyordu. Ramazan ayında sadaka vermenin özel bir fazileti vardır. O halde az bir şey verse bile Müslüman kendisini Ramazan ayında sadaka vermekten mahrum kılmasın ve hiçbir şeyi küçük görmesin. Çünkü az olan sadaka bir şey bulmayan kişi için çoktur. Çünkü az olan sadaka bir şey bulmayan kişi için çoktur. Bir dirhem 1000 dirhemi geçmiştir. Altıncı olarak Ramazan ayında özel fazileti olan altıncı amel umre yapmak. Çünkü Ramazan ayında umre yapmak sevabı ve etkisi bakımından Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile hac yapmaya denktir. Yedinci olarak Ramazan ayında özel fazileti olan yedinci amel dua etmek. Şüphesiz ki Ramazan ayında duanın ayrı bir yeri vardır. Bundan dolayı Allah oruç ayetlerinin ortasında dedi ki: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Yani kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki gerçekten ben onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap veririm. O halde doğru yolu bulmaları için benim davetime uysunlar. Bana iman etsinler. El-Bakara suresinde geçtiği gibi Allah'ın bu buyruğu oruç ayetlerinin ortasında gelmiştir. Bu da Ramazan ayında orucun ayrı bir yeri ve faziletinin olduğuna delildir. Hadiste geldiği üzere üç kişi vardır ki onların duaları kabul edilir ve hadiste onlardan birinin oruçlu kişi olduğu zikredilmiştir. Nitekim ilim ehlinden bir grup hadisin sıhhatını kuvvetlendirmiştir. Oruçlunun duası sabah namazından iftara kadar bütün oruç vaktini kapsar. Bu sebeple oruçlu kişi gününün başında, ortasında ve sonunda dua edebilir. Ey değerli Müslümanlar! Bunda çok büyük bir hayır vardır. Allah Azze ve Celle bize Ramazan ayına ulaşmayı bahşetmesi. O halde bu ayın ganimetlerini fırsat bilip değerlendirmemiz ve bu ayda kazananlardan olmak için çok çaba göstermemiz lazım. Ve şu iki yüce şeyi hatırlayalım.
Birincisi, geçen Ramazan'daki halimizi hatırlayalım. Geçen Ramazan'da nasıl Ramazan'a girdik? Nasıl sevindik? Nasıl hayırlar için kararlı ve istekli davrandık? Nasıl başladık ve sonra nasıl tembellik bizi sardı? Kusurlu davrandık ve sonra bizden veda eden bir Ramazan'a daha şahit olacağız inşallah. Hatta bazımız belki ağladı ve belki bazımız Rabbine, ey Rabbim, ey Rabbim ömrümü uzatırsan bir dahaki Ramazan'da dururum tamamen farklı olacak. Bir dahaki Ramazan'da dururum tamamen farklı olacak diyerek anlaşma yapmıştır. İşte Rabbimiz bize nimetini bir daha bahşedecek İnşallah ve Ramazan ayına yetişecek bizler inşallah. Öyleyse bu sefer aman gayretli olalım, güçlü olalım. Salih amellerde çok çaba gösterelim. İkincisi, her ne kadar Ramazan ayına yetişmiş olsak bile Rabbime yemin olsun ki tamamlayabilecek miyiz bilmiyoruz. Belki de bu aydan birkaç gün geri geçireceğiz ve sonra amel defterimiz kapanacak. İçimizden biri ölecek. İçimizden biri ölecek. O halde her birimiz gününü Ramazan ayındaki son günüymüş gibi yapsın. Çalışsın, çabalasın, ameline güzel ve salih bir amel yapsın. Rabbi ömrünü uzatır da ertesi güne yetişirse o gün daha da çok çalışsın ve fırsatı daha da çok değerlendirsin. Allah Ramazan ayını bitirmeye nasip ederse vallahi, vallahi belki de o bizim günlerini oruçlu geçirdiğimiz ve gecelerini namazda geçirdiğimiz son Ramazan'dır. Belki ondan sonra amel defterimiz dürülecektir. O halde amellerimizi güzel ve mükemmel yapalım. Zira önemli olan işlerin ne ile sonlandığıdır. Kim amelini sonunu güzel yaparsa Allah onun amelini evvelini de düzeltir. O halde sevgili kardeşlerim, bu fırsatı değerlendirmemiz, çok çalışmamız gerekir.
Ve Rabbimize tarafımızdan hayırlı işler gösterelim. Allah'tan bu konuşmayı bizler için faydalı kılması dilerim. Vallahu alem. Subhaneke Rabbi hamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk.